Ben çağrıyı yinelemek istiyorum. Gençler için çok önemli. Hukuk okuyanlar için, Türkiye'de okumuş gelmiş olanlar için, buradakiler için ve sadece genç değil orta yaş üstünde de yani yapacağını tam bilmeyen çok iyi üniversitelerden onlarca tanıdığım var. Yani gelsinler bu dil bilgilerini, her şeylerini toplum adına üstelik de çok sağlam para kazanabilecekleri böyle bir işe girebilsinler.
Buradan netleştirelim de nasıl başvuru yapıyoruz, yapabiliriz diye herhalde bir soru gelecektir sana. Adalet Bakanlığı Ministry Attorney General'ın sayfasına girip interpreter yani çevirmen, çeviri motorundan bu şekilde aradıklarında çok tafsilatlı olaraktan başvuru prosedürünü gördükleri gibi sınava başvurma modülleri var, kayıtlar var, metinler var. Adalet Bakanlığı'nın sayfası o kadar donanımlı ki yalnızca o sayfadan e, faydalanaraktan sınava hazırlanabilirler. Ayrıyeten spesifik soruları varsa bana çekinmeden danışabilirler.